Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için sadece üç malzemeli kaymak pare tarifi hazırladım. Buyurun bu lezzetli tarifin yapımına geçelim. İlk olarak şerbeti hazırlayalım. Şerbeti için iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı suyu tencerenin içerisine alıp karıştıralım. Üzerine bir ince dilim limonu ekleyip kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da orta ateşte on beş dakika kaynatıp ılımaya bırakalım. Hamuru için e, kasenin içerisine yüz gram labne kuark kullandım ben. bir su bardağı sıvı yağ, bir adet limonun kabuğunun rendesi ekleyip karıştıralım. Üzerine iki su bardağı artı üç yemek kaşığı un ekleyelim. bir paket vanilya şekeri, bir paket de kabartma tozunu ekleyip yoğuralım. Un miktarını kendinize göre ayarlayın. bir buçuk su bardağı ilk başta ekleyin. Sonrasını da kontrollü bir şekilde ilave edin derim. Çünkü her un e, kalitesine göre farklılık gösterebiliyor. Kesinlikle çok katı bir hamur yoğurmayın. Bu sefer içerisine şerbetini çekmez. Yağlı bir hamur olduğu için de eğer az gelirse de yağı dışına çıkar, kusma yapar dışında. Ona dikkat edin derim. Hamuru yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp böyle yuvarlak şeklini verelim ve fırın tepsinin üzerine hamurları alalım. Tatlıyı önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda otuz otuz beş dakika civarında pişirelim. Fırından çıkarttığımız kızaran tatlıların üzerine ılık şerbeti hemen dökelim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de ılık olsun arkadaşlar. Sıcak değil, ılık olmasına dikkat edin. Sonra böyle güzelce şerbetin çekmesi için de kaşıkla üzerlerini şöyle bir geçelim. Bir saatin sonunda da süsleyip servis edebilirsiniz. Bir saatte şerbetini içerisine tamamen çekti. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Sizler de kesinlikle bu lezzeti deneyin derim. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir e, kaymak pare arkadaşlar, tatlı. Tatlım servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.